Şimdi bahçeye baştan başlayalım. Havuz da zaten şu an dolmaya yakın bir mevzuda. Dedikten sonra emektarımızı alalım bakalım görüntüyü alabilecek kadraja. Ki burada biraz evvel oy oy yenge hanım vardı, Lila Küçük Ersöz. Neyse burayı. Neyse bir şey olmaz ya. Zaten bu saatten sonra ne olacak? Lafladı bizimkilerinden. Ben tabi amele gibi buralarını iyi belliyordum. Ekim dikim. Amelelik her türlü yapılır. Bağ bahçe işlerinin. Onun haricindeki kabul değildir. Şimdi şuraya bir patates ekme girişiminde bulundu anam hanım. Lakin patatesten çekindiğimizden dolayı tekrar bana bugün söktürdü. Sadece bir sıra olarak şura kaldı diye tahmin ediyorum. Ki netleyebilirsek, becerebilirsek diyelim. Şu an tripodun başlığından çekmeye çalışıyorum. Şuraya dedim ta önceden kabak ekmiş. Daha yeni yeni. Demeyeyim de epey bir büyümüş diğerlerine oranla. Sonra herhalde 3-4 gün falan oluyor. Stil için şurada biberciğimiz var. Bolca acı biber var. Şöylesine. Şurada biraz önce video çektiğim mekan. Ne kadar tembelsek hiç bozmadım. Keyfimizi. Daha hala öyle duruyor. Muhtemelen bir hafta ellemesem durmaya devam eder. Acı tatlı biber dedikten sonra şuraya da tabii ki her videoda vazgeçilmez bir şey haline gelen Emmoğlu Nevzat'tan bahsetmesem olmaz. Anası yenge hanım Yeliz işi rast gelsin. Birazcık bize stilcik verdi. Bunları bir deneyecek. Normalde stillerin altı şuradaki gibi oluyor. Dolayısıyla direkt kokundan itibaren tutturabiliyoruz. Şu siyahların içinde aldıydık. Dedikten sonra ekiminde birazcık sıkıntı oldu ama inşallah tutacağını tahmin ediyoruz. Çünkü onlar hep böyle ekiyorlar. Sonra herhalde şurası Karahıdır. Öbür tarafta benim sevdiğim şişe, yani bu salça yapımında kullanılan domates diye tahmin ediyorum. Burada bir yandan da havuzu takip eder ki şu yandan dur netleyebilirsek ki ağaçlardan gözükmüyor havuz. Bu arada sol elim koptu. Neyse. Orayı da domatesten sonra burayı da tekrar domates. Burada hala domates devam ediyor. Ne hikmetse epey bir domates ekmiştik. Sanki ekerken ben yokmuşum gibi, haberim yokmuş gibi konuşuyorum. Şuradan itibaren herhalde değişiyor. Şurada bir denemelik işi rast gelsin. Pazarlıkta adamlar hiçbir şey yapmadılar da. Şurada bir 8-10 tane falan çilek çaldık demek de herhalde çilek aldıydım diyeyim. Ekrancım lütfen dönme ve sabitleme konusunda bana yardımcı ol. Ha, şurada hıyar var geriye kalanında. Hıyar derken yani salatalık manasında, hakaret içermiyor. Sonra şuraya da yanlış hatırlamıyorsam salatalık falan bir şey yaptılar ama o sıralar ben tabii ki amelilik yapıp toprakla uğraşıyordum. Ki daha geçen çabaladığımda çok fazla zaman geçmemesine rağmen şu yanları nasıl oluyorsa bizim buranın bahçenin toprağı kötü olduğundan dolayı sürekli çapa istiyor. Vay vay. Neyse yavaş yavaş. Lan oğlum daha el arabası burada duruyor emmimgilin. Emmiciğim, yıldırcım. Vay vay. Neyse daha bu da gidecek. Geçen gün zibil getirdiydim bu patates için. O da bir işe yaramadı. Zibilimiz organiktir ha. <laughs> Ufak çaplı bir reklam yapalım. Havuzda tekrar kontrol edek bakayım. Ses iyice derinden gelmeye başladı. Ki ben gitmeye de herhalde yavaş yavaş kendine gelir. Ve burası babaannemden yadigar olan ufak bir salgınlık olabilir. Sonra ne var? Elma ağacı var. Başka kayısı var dedim. Var mıydı? Şurada kayısı olması lazım diyeceğim ya. Evet, çağlamız. Şu an netleyebilirsem daha minnak minnak. Şurada da leylak ağacımız vardı da. Bu da birazcık kendinden geçmiş ya. Dönem geçti. Şurada bir badem ağacı var da bu bademden henüz herhalde hiç yemedim diye tahmin ediyorum. Eskiden babaannem sağken buralarla uğraşırdı ama dur netleyebilirsek.
Şimdi maalesef babannemle beraber gitti gibi bir şey. O bahsettiğim depoda şu an burası oluyor. İçine girdim, boğuldum. 3-4 metrekareden biraz büyük olabilir ama sonuç itibariyle kapalı ortam sayılır. Sadece bir kafa başlığından. Zaten o zamanlar tabii videoda çıktığı gibi göbekli değildim. Vay vay. Şimdi şu yanda emmimgilin o yandı.
Bir de kafamız da güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki.
Gilin o yandı. Bacım denen insan sallanıyor. Ha şurası da dedem kaç gündür diyor şuradaki erikleri gel topla gel topla gel topla. Dur erikleri de netlemesek olmaz şimdi. Hah. Dur bakayım. Ha şuradakilerden şöyle netleyebilirsek gözüm de seçmiyor hem ekrana. Ha şuradaki erikçiklerden. Vay vay yakın arkadaşlardan inşallah dağıtım yapacağım tabi. Gelen geçen bitiriyor falan pişman diyor diyorum. Ya altından ne olacak bir tane erikten? Yok ille sen ye ille sen ye. Ya buraya geldiğimde ben sadece su arıyorum ki benim yemekle pek alakam olmadığını yakın çevrem bilir. Şurada da emiciğimizin ahır evi. Sonra şimdi bahsettiğim bu ahır sistemindeki in. Ki bir zamanlar burası bizim top oynama mekanımızdı. Şöylesine göstereyim. Daha şurada bir geçen gün bir boru patladı. Tam şu ağacın olduğu yerin sağ tarafı, belki orada biraz pisliklerden gözüküyor olabilir. Orayı eşine kadar öldük öldük. Gene işi rast gelsin. Emmoğlu Nevzat videolara bir türlü çıkmak istemiyor. Adam biz yarım saat 45 dakika Yıldırım Emmim'den uğraştık uğraştık. Sanki nokta atışı yapar gibi anında zıppadanak boru patlağını buldu. Sonra çok güzel bir L boru mu diyorlar şimdi. Hırdavat malzemelerini pek anlamıyorum. Bir çözüm üretti. Ondan sonra nasıl olduysa oradaki bu akar gider lavabo durumunu çözdüydük. Ki burası da bizim zamanındaki emektar ahır. Nasıl oluyorsa ahıra karşı hala içimde bir sevgi manası bulunmuyor. Hayvanlardan hala yeteri kadar haz almıyorum ama ne yapar? Zamanında ekmek teknesiydi. Bazı yanlış politikalar demeyeyim de dedemin, daha doğrusu dedemin doğrudan bu yaptığı yanlış işler sonucunda ahır boşa çıktı. Burada samanlık. Ki buranın da bir hikayesi var da RTÜK çevrim dışı o konuda. Şimdi burada bizim su sayacımız gibi bir şey var. Açma kapama düğmesi. Telefonumuz netledi. Sonra burada güzel bir yankı yapıyor. Şurada eskiden bir tezekler vardı. Sonra saman deliği falan var. Hala şurada tezek mi kerme mi diyor gari. Pek sobayla da alakamız olmadı çok şükür. Allah sobayla uğraşanlara da kolay versin. Şimdi bu inin şey tarafını gösteremeyeceğim. Aşağı tarafını buradan aşağı yaklaşık herhalde 50-60 metre falan derine basamak şeklinde iniyorduk zamanında. Hala burayı şey olarak kullanıyor. Ne diyecektim? Emmimgil'e ara sıra peynir koyuyor. Hala koyuyorlar mı bilmiyorum. Sonra şuradan da sistemi göstereyim şöylesine. Yukarıdan eve kadar, daha doğrusu önce havuza, havuzdan da eğer ayarlarsak depoya kadar su gidiyor.
Ondan sonra burası da bizim ufak çaplı bir ahır zamanında süt makinesine koyduğumuz yerler. Şura hem bızağlığımız hem şeyimiz, ne diyorlar ona? Kuşluk. Ki eskiden kuş da varmış. Ahıra geldiğimde benim tek tek alanım şurasıydı. Buraya gelirdim, hala belki demir, çanak çömlek var mı diyeceğim ya, yok. Aha nasıl oluyorsa o zamanlar da toprağı severdim. Küçükken soranlara genelde kepçeci, kamyoncu, sonra inşaatçı olacağım. Ondan sonra bizimkilere dalga geçerdi. Gobeğini biz senin inşaatın şeyine de gömmedik. Nereden geliyor bu sevda deyip beni sustururlardı. Şuralardan yol mu açardım çivilerinden. Ondan sonra paslanmış puslanmış demir parçalarıyla. Sonra bir zamanlar şurada bile çalıştım ama işte. Burası benim ikinci mekandı. Tabi o zamanlar bebek. Kaç yaşlarındayım? Herhalde 5-6 yaşlarındaydım. Ahırdan sonra kirden, boktan. Bok derken yani hakaret manasında değil. YouTube'cum lütfen bizi bipleme. Hayvan gübresi olandan bahsediyorum. Tiksinirdim. Şimdi gari hiç fark etmiyor. Nasıl oluyorsa köye karşı bir içimde sevda oluştu. Oy oy. Şimdiki Mavişim, video çekiyorum. <laughs> YouTube'da sen kendini izleyeceksin gari. Gel bakalım. Bir merhaba de en azından. Bayağı yoruldum, dur telefona netlerse. Ne yanına gidiyorsun?
Evet.
Ne uğraşacaksın şimdiki?
Atlama ipi.
Ha, Sıdıka mı istedi? İyi hadi görüşmek üzere. Vay vay. Sonra şuradaki ağaç ne zaman ekildi, ne zaman büyüdü? Ondan hiç haberim yok. Burada video 8 dakika olmuş. 10 dakika sonra. He? Lan yürü git, 6 ayda bu kadar olur mu sahtekar? Vay vay. Sonra şurada babaannemin gülleri vardı. Bahçeyle uğraşmayı da pek sevmezdim ama işte. Gari insan ister istemez bu sahte Covid zamanında kaçacak mekan arıyor. Şuradaki güller gene tek tük açıyor. Hiç su neyle vermiyor doğru düzgün. Sonra burada gene bir elma ağacı, telefon netleyebiliyor mu bilmiyorum da görüntüden. Sonra şurada, aha şuranın güzel bir hikayesi var. Burayı da anlatayım da şu demiri yeni atmışlar bak. Bunu yeni fark ediyorum. Son 1,5 dakikaya girmiş bulunuyorum. Şurada bir tahta kırığı vardı ya şu an. Göremedim, onu değiştirmiş bizimkiler bak. Şurada bebekken sallanırdım. O zamanlar 20-30 kiloyum. Tahta tartıyor, bir de tazeydi. Şimdi yıllar geçti, tahta da bana benzedi. Eskidi yani. Orayı sallana sallana kırdıydım. Sonra bizim şurayı da daha geçenlerde temizledim. İyice bir süpürdüydüm bayram ağzına. Hatta bayramdan mıydı? Bayram ağzı, yani bayram öncesi bayram ağzı derken biraz Kayseri ağzından İstanbul ağzına doğru ufak bir geçiş yapalım. Sonra şu ağacın maşallah diye bir kiraz olur, bir kiraz olurdu. Şu an için tek tük daha başlamış da kıpkırmızı olur inşallah, buranın da bir videosu gelir. Eşe dosta mümkün olunca dağıtacağım babaannemin hayrına. Sonra daha buralarda epey bir temizlik istiyor da işte. Önce camlar boyayla falan başladık. Sonra şuradaki ağacın kayısısı da değil de çekirdeğini çok severdim. Sonra şuradan geçtiğim bir ağaç vardı. Oraya nasıl olduysa Babam yanlış demeyeyim de birazcık tabiri caizse neyse oraya girmeyeyim şimdi. Babannem öldü. Arkasından konuşmak yakışmaz. Dedikten sonra tekrardan bahçeye doğru bir giriş yapayım. Ki son sözlerde de oy. 2 dakika bir soluklanayım. Şeyi benim suyum nerede? Hah. Şu da tripodcuğumuzun çantası. Ki tripoda geçenlerde babam kırdıydı. Buraya geldiğimde benim tek ihtiyacım olan 5 litrelik bir su. Bunu da zaten şöyle göstereyim. Son 15 saniye geliyoruz. Yaklaşık 2,5 litresini sırf bugün içtim. Sonra şu el arabanın tam olduğu yerde kökü belli, kökü hafiften gözüküyor. Ayağa kalkmak istemiyorum. Süper bir erik ağacı vardı ki erik benim en sevdiğim şeylerin başına geliyor. Dedikten sonra bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olun. Görüşmek üzere.